Kim var orada? Ay, ya. Anne! Kova kendi kendine hareket ediyor. Bebicik sen miydin? Beni mi izliyordun? Aferin bebiş. Ne demişler? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Devam ediyoruz. İzle bakalım. Hah.
Bu ne ya?
Günaydın yeğenim.
Günaydın dayı. Bugün yaz tatilimin ilk günü biliyorsun değil mi?
Ne güzel. Tıpkı bu hava kadar güzel. Biz de bebiyle spor yapıyoruz.
Bebi nerede?
Camın orada.
Şu düdüğü çalmasan olmaz mı dayı?
Ama bu düdükle sayı sayıyorum.
Düdüksüz say 1 2 3. Bak ne güzel sayıyorum.
Vay. Dayına akıl veriyorsun bakıyorum. Gel bakayım buraya. Spor yapacağız.
Dayı dur, ne sporu? Tamam bir saniye.
Ha. Koş koş koş. Hadi bakalım.
Tamam.
Koş.
Dayıcım.
Oo, herkese günaydın.
Günaydın Gürkan amca.
Oo, eşyalar toplanmış.
Artık yavaş yavaş yola çıkalım.
Hepinizin birden gitmesi doğru mu? Belki haritada bir yanlışlık vardır.
Ha, bu imkansız. Aynalar her zaman gerçeği gösterir.
Biliyorum, biliyorum ben şansımı denedim.
Bizim için çok şey yaptınız zaten.
Daha fazlasını yapmak isterdik.
O zaman kahvaltıda çilek yiyebilir miyim?
<laughs> Hemen gidip alıyorum.
Boyo.
Hiç önemli değil Köstebek anne. Ben birazdan dönerim.
Friko!
Dayı.
Hadi koş şampiyon koş. Yürü hadi yürü. Koş biraz. Seni tembel.
Günaydın.
Baba! Yardım et.
Sabah sabah spor ha.
Sen de gel enişte. Sen de gel.
Manava gidiyorum. Boya için çilek alacağım.
Koşarak gidelim. Koşalım, koşalım, koşalım.
Ne koşması oğlum?
Doğru manava gidiyoruz. Hadi enişte. Koşun, koşun. Hadi bakalım.
Görüyor musun babaya?
Aa, Bebi, merhaba. Dışarıda ne yapıyorsun? Demek spor yapıyorsun. Evde kimse yok mu? Herkes uyuyor mu?
Pelin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Uyandırdım mı sizi?
Yok hayatım, kalkmıştım ben. Kahvaltıyı hazırlıyorum, girsene. Geç. Karne nasıl?
Takdir aldım.
Oo, aferin sana.
Dün geldim ben de. Bugün sizi görmek için erkenden kalktım ama biraz fazla erken kalkmışım galiba.
Hayır canım, biz geç kalmışız. Neredeyse öyle oldu.
Bunları boya için getirdim. Yani herkes için getirdim ama en çok boya için.
Çok düşüncelisin. Teşekkürler canım.
Bu yoksa Pelin'in sesi mi?
Pelin! <laughs> Seni o kadar çok özledik ki.
İyi ki geldin.
Ben de sizi çok özledim çocuklar. Nasılsınız?
Harika.
Diğerleri nerede?
Birazdan gelirler.
Sabah sabah ne koştuk öyle?
İyidir iyidir.
Pelin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Erkencisiniz.
Dayım sayesinde uyandık anneciğim.
<laughs> Nasılsın Pelin?
İyiyim Gürkan amca, teşekkürler.
Boya için çilek almaya gitmiştik de.
Ben de armut getirdim.
Ben daha ne isteyeyim? Sevdiğim her şey benim yanımda. Frikkulardan frikku bir gün. Yaşasın!
Yolculuk ne zaman?
En yakın zamanda eşyalarımızı topladık.
Evet, sonunda Köstebekya'ya gidiyoruz.
Bu hem çok üzücü hem de çok heyecanlı.
Domates, bahçe domatesi. Yesenize.
Siz Çağlar'ın böyle yediğine bakmayın. Üzüntüden yiyor o.
Kim?
Kim diyen?
Olsun. Biz onu böyle seviyoruz.
Aslanım Kösteban. Ben de sizi çok seviyorum.
Size de yeni yeni alışmaya başlamıştım.
Tekrar görüşeceğimize eminim.
Benim bir fikrim var. Daha doğrusu bir isteğim.
Elimizden gelen bir şeyse neden olmasın?
Bütün kış sizinle vakit geçiremedim. Gitmeden birkaç gün bizde kalır mısınız?
Aa evet, harika fikir. Hadi gidin kalın.
Bilmem ki.
Kalalım ne olur Köstan amca, kalalım.
Birkaç güncük.
Olabilir.
Zaten artık jetimiz de var. Daha hızlı gideriz.
Ne dersin Köstan?
Madem öyle olur derim.
Belki küçük bir tatile gideriz.
Tatil yaşasın.
Ben?
Sevgi teyze ve Gürkan amca izin verirse.
Ceyda Hanım varken gözümüz arkada kalmaz.
Gözümüz arkada kalmaz mı? Gözümüz nasıl arkada kalıyor ki? Benimki hep önde.
Yani merak etmeyiz demek istedim. O bir deyim boyacı.
Sizinle tanıştığımız için çok mutluyuz.
Biz de çok mutluyuz.
Size mektup yazacağım. Baykuş getirir. Getirir misin baykuş?
O zaman biz de size mektup yazarız.
Hoşça kal Çağlar dayı, Sevgi teyze. Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın.
Tekrar görüşmek üzere.
Güle güle gidin.
Yolun bizim taraflara düşerse bekleriz. <laughs>
Geleceğim. Haritanın bir kopyası da bende.
Araba hazır. Hadi.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız. Dikkatli olun.
Hepinize çok teşekkür ederiz.
Hadi gidelim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arabaya kadar yarışalım mı?
Yarışalım.
Bu sefer gerçekten gidiyorlar.
Hadi.
Hadi.
Hop! İlk ben geldim.
Hayır ben.
Kavga etmeyin. İlk bebi geldi.
Aferin bebi. Demek bana çektin. <laughs>
Sana mı? Asıl bana çekmiş.
Aa, sana mı çekmiş? <laughs> Hadi canım. Hayır, Bana, bana.
Hadi hadi. Hadi. Bırakın kavgayı. Geçin bakayım içeri.
Hiç de bile. Bak bakalım sana benziyor mu?
Bana.
Hayır sana değil bana.
Bana çekmiş tamam mı?
Bana.
Bana dedim.
Bana.
Bana. Evet bana.
Bana diyorum.
Bana çekmiş.
Kavga etmeyin.
Bana. Bana. Bana.
Hayır canım bana. Sana çeker mi? Baksana bana çekmiş tabii ki. Bana dedim bana.